Selam arkadaşlar, kanala hoşgeldiniz. Bugün arkadaşlar bilgisayarımızı açtığımız andan itibaren ekranımıza gelen uygulamaları nasıl devre dışı bırakacağımızı veya nasıl etkinleştireceğimizi göstereceğim. Bu uygulamaları biraz bilgisayarı rahatsız eder. Yani ilk açılırken durduk yere bilgisayarı yorar. Çünkü siz uygulamayı kullanmazsınız zaten. Ne yapacaksınız yani? Yani ben bilgisayarı açtığım andan itibaren Steam, Epic Games, Discord, Riot, ondan sonra hani Nvidia denetim masası, bilmem ne, GeForce Experience, bunlar zaten ikisi iç içe açılıyor. Buradan önce Windows'a gelin, ayarlara gelin. Uygulamalar kısmında en altta başlangıç. Burada arkadaşlar hangi uygulamanın açılıp kapanmasını istiyorsanız ayarlayabiliyorsunuz. Ben burada Discord'u görmedim. Bunu buraya nasıl eklerim onu da bilmiyorum. Ama Discord önemli değil çünkü Steam de önemli değil. Bu ikisi açık olsun zaten. Hiç umurumda da değil. Onlar açık olması lazım benim için. Nasıl kapatabilirim çok da üstüne düşmek istemiyorum ama Epic Games veya burada olan bir iki tane daha uygulama, bunlar bana lazım değil. Ama Steam ve Discord açılsın. Zaten ben Epic Games veya Riot'u falan açacak olduğum zaman açarım. Evet arkadaşlar, videoyu hiç uzatmanın anlamı yok. Bunu bu şekilde yapıyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.